Arama dışında başka bir input alanımız daha var. O da arkadaşlar tel alanı. Tel alanına bir bakacak olursak telefon girişi sağlayacak bir alan yapıyor. Input type tel diye ifade ediyoruz ve placeholder buraya koyuyoruz. Bu placeholder diğer input type input elemanlarında da kullanılabiliyor. Nasıl bir telefon gireceğimizi gösteriyor. Biz burada Türkiye için bir telefon yazalım. 532 123, hatta şöyle araya tire koyalım. 123 tire 34 36 olsun. 09 arasında 3 tane, 09 arasında bir 3 tane daha ve 09 arasında 4 tane giriş yapabileceğimiz bir telefon giriyoruz ve buna da required diyoruz. Yani bu telefonu girmek zorunlu diyoruz. Dolayısıyla otomatik olarak formatımızı şurada belirttiği gibi yapıyor. Aynı bunun aynısını şuraya da girmemiz gerekiyor. Ve otomatik olarak da bunu valide etmiş oluyor arkadaşlar. Bir diğeri input type time dediğimiz sadece saat girebileceğimiz bir alan. Burada tabi time zone bilgisi alınmıyor. Bakalım buna da. Şurada saat bilgisi giriyoruz. Diyelim ki 22.11 ve karşı tarafa da 22.11 olarak bunu gönderiyoruz. Bir diğeri URL. O zaman input type URL diyoruz. Şöyle bunu alalım. Şu bir URL. Şuradan şunu seçip şu URL'ye yapıştıralım ve bunu gönderiyoruz. Illegal input demiş. Bakalım bizim URL'de bir yanlışlık mı var? Şuraya bir yapıştırayım URL'yi. Normalde burada bir yanlışlık yok. abc.com diyelim. Acaba şey midir bu? Kendi sitesi olduğu için mi kabul etmedi bunu? Ctrl X, Ctrl V, illegal input diyoruz. Bu URL'yi kabul etmedi. Niye kabul etmedi? Homepage yok. Input type URL. Normalde etmesi gerekiyor. İçerisinde .com geçiyor. O olması gerekiyor. Ama bizim şurada İçerisinde .com geçiyor. Ama burada herhalde bir yanlışlık oldu. Normalde input type URL dediğimizde bir URL'nin girilmesi gerektiğini burada bize söylüyor. Biz bir daha bunu çalıştıralım. Şu şekilde bir URL abc.com dedik. Submit dedik. Bunu kabul etmedi. Illegal input dedi. Bir daha şöyle deneyelim. Şöyle diyelim. HTTPS böyle diyelim. Bu muhtemelen bunun action page kısmında bir hata söz konusu. O yüzden bunu kabul etmedi. Normalde URL'yi kabul etmesi gerekiyor. Hafta numarası da yine bir diğer input çeşidimiz. Burada şuradan bir tarih seçiyoruz. Bu şu an 17. Haftadayız. Bir tarih seçelim şuradan. Diyelim ki 14. haftayı seçtik. Submit dediğimizde şu 2022'nin V14'ündeyiz. Yani 14. haftasındayız. Bu şekilde ifade edilmiş oluyor. Bunun da formatı bu şekildedir arkadaşlar. Input çeşitleri bu şekilde. Inputların attribute'lerine bakalım. Yani özelliklerine bakalım. Bir diğeri value. Value'nun default değerleri ifade etmek için yazıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla input type textlerde value yaptığımızda varsayılan olarak bunlar input type textlere yazılı olarak gelir. Bir deneyelim. Bakın şunlara varsayılan olarak yazılı olarak bunlar geliyor. Read only özelliği sadece okunabilir yazıyor ve şu şekilde read only yazabiliyoruz. Daha önce bunun uygulamasını yaptık. Bir kez de burada görüntüleyebiliyoruz. Disabled da onu disabled yani tıklanamayan şekilde yapıyor. Soluk yapıyor yani. Tıklanamaz bir eleman yapıyor bunu. Şu disabled yazdığımızda karşımıza çıkıyor. Size özelliği karakter cinsinden input type input elemanlarına verilebiliyor. Karakter cinsinden hiçbir şey verilmese default olarak 20 karakterlik bir alan karşımıza çıkarabiliyor. Mesela şöyle Şunun 4, şunun da 50 karakter uzunlukta olduğunu yine söyleyebiliyoruz. Bir diğer özelliğimiz maksimum uzunluk. Biraz önce bunu denedik. Max length özelliği 4 ise en fazla 4 tane karakter oraya girebiliyoruz input type'larla. Min max değerleri ise sayısal değerlerde veya tarih aralıklarında da yine kullanılabiliyor. Mesela şu tarih aralığı için minimum verilmemiş ama maksimum 1979 12 31'den sonraki bir tarih seçilmeyecek şekilde veriyor. Minimum da kullanabiliyoruz. Veya sayısal değerler için de minimum maksimum birlikte kullanabiliyoruz. Tarih alanlarına şöyle bir bakalım. Biz burada 1980'den önce bir tarih girmesi gerekiyorsa bakın sonraki tarihleri seçemiyorum bile burada. O minimum maksimum şuraya bakarak onu bana veriyor. Tabi bu burada karşımıza çıkan pencereler tarayıcıdan tarayıcıya göre değişiyor. Burada da Nisan 2022 dedik. Şurada Ocak 2022. Şurada yıllar var. Şöyle 2022, 2000 yılı. Şöyle yukarı doğru gidecek olursak 2010 en önce 2000 yılı seçili. 2000 yılı. 2000 yılının Ocak ayının bakın birini de seçemiyorum. Neden? Şurada şey söz konusu, birin ikincisinden başlayacak şekilde böyle bir seçim alanını sınırlandırmış oluyor. Multiple diye bir özelliğimiz var. O da mesela dosya alanında multiple dediğimizde birden çok dosya seçebiliyoruz. Dosya seçimi için açılan diyalog penceresinde birden çok dosya seçimi için bize olanak sağlıyor. Onun için de input type file deyip multiple ile bunu bir sınırlama getiriyoruz. Pattern özelliği var. Pattern özelliği de bu gireceğimiz değerler mesela A'dan Z'ye ve büyük büyük A ve küçük A'dan Z'ye 3 karakter girebiliyoruz. Bu regular expression'dır. Yani düzenli bir ifadedir. Dolayısıyla şuraya 1 2 falan giremiyorum. Submit dediğimde lütfen doğru biçimde yazın diye bir patternime hata veriyor. Dolayısıyla GBC deyip sadece 3 karakterli olduğunu söyleyebiliyorum.
Bu şekilde pattern vererek 3 harften oluşan bir pattern verebilmiş oluyorum. Telefonlarda tıpkı verdiğim gibi. Placeholder ise yine burada zaten oraya hazır yazılı gelen bir şey karşıma çıkıyor. Şuradan bunu text yapalım. Text yaptığımızda placeholder. Buraya yazmaya başladığımızda gönderdiğimizde karşımıza bu çıkıyor arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz required özelliği. Yani gerekli midir, değil midir özelliği. Ona bir bakalım. Gerekli midir, değil midir de required diyoruz. Input type text dedik. Şöyle önerdik. Submit dedik. Gitti. Ama bir daha submit dedik mi lütfen bu alanı doldurun deyip yani boş geçilmemesi gereken bir alan oluşturmuş oluyor. Onu da required ile yapıyoruz. Step dediğimiz şey de sayısal alanda üçer üçer arttırmaya yarayan bir şey. Autofocus ise form yüklendiğinde otomatik olarak fokuslanan, yani imlecin otomatik olarak fokuslandığı bir form alanı ekliyor. Biz şuna autofocus dediğimiz için bu fname direkt autofocus geldi. Bu autofocus'u buradan silip de şuraya eklediğimizde, şuradan bunu silelim. O zaman formu yüklediğimizde o zaman bu niye autofocus olmadı? Direkt autofocus olacak. Sanırım ilk eleman için mi bunu yapıyor? Sayfa yüklendiğinde otomatik autofocus yapması lazım. Şu last name autofocus olması gerekiyor. Olmadı. Zannediyorum ilk eleman autofocus olarak gelsin diyebiliyoruz. Veya buradaki tarayıcıda bir problem olmuş olabilir. Autofocus ile biz otomatik olarak fokuslanmasını sağlayabiliyoruz. Genişlik ve yükseklik ayarlayabiliyoruz. Mesela input type image deyip buna genişlik ve yükseklik ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde. Şu bir resim. Bakın input type image dedik buna. SRC'sini verdik ve genişlik yüksekliğini verdik. Şimdi biz buna tıkladığımızda bunu gönderiyor. Biz bu Bu resim tıklandığında formu gönderecek bir davranış sergiliyor arkadaşlar. İmaj da bu şekilde ekleniyor arkadaşlar. Yüksekliğini ve genişliğini bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Submit butonu gibi davrandığını da şurada söyleyebiliyoruz. List kısmında ise bunu daha önce gördük. Data list kısmında bunu ön tanımlı listeleri input list olarak ayarlayabiliyoruz. Autocomplete özelliği ise autocomplete on yaparsak o zaman otomatik doldurulabilir kısımlarını yapabiliyoruz. Bazı kısımları autocomplete yapmayabiliriz. Örneğin şuradaki e-mail'i autocomplete off yaptığımızda formun geneli için otomatik tamamlama on oluyor ama sadece e-mail için otomatik doldurma karşımıza gelmemiş oluyor arkadaşlar. Şimdi input form özelliklerine bir bakalım. Şimdi forma bir ID verebiliyoruz. Şu şekilde. Bu ID ile HTML, JavaScript'te DOM yaparken bu ID ile buna erişip içindeki elemanlara tek tek erişebiliyoruz. Action yine burada verebiliyoruz. Şurada form action özelliği söz konusu. Bunun nasıl çalıştığına bir bakalım. Şimdi şurada iki tane butonumuz söz konusu. İkinci buton, ikinci submit butonuna ikinci bir action verebiliyoruz. Yani şu submit şu formu gönderiyorken şu ikinci submit, submit as admin dediğimiz kısım ikinci kısma gönderiyor. Şuraya bir A, B, C girelim. Şuraya da D, E, F girelim. Submit as admin dediğimizde action page 2'ye gidecek ve bunun action page 2 olduğunu nasıl anlayacağız? Şöyle anlayacağız. Şöyle target vereceğiz biz buna. Target eşittir blank diyeceğiz. Çalıştıralım. Bu çalışmadı. Şuraya bir gidelim. Şuna aynı özelliği verelim. Evet, Action 2'ye buradan gittiğini görebiliyoruz. Yani farklı bir aksiyon vermek için kullandığımız bir kısım bu. Yani şu formu normalde şuradaki action ile ifade edilen sayfaya gönderiyorken farklı bir sayfaya da gönderebiliyoruz form action özelliğiyle. Form encrypt type dediğimizde post metoduyla biz formu gönderdiğimizde gönderdiğimiz bilgileri encrypt dediğimiz kodlanmış, yani şifrelenmiş bir şekilde gönderebiliyoruz. Şu şekilde form encrypt type multipart form data seçtiğimizde bu onu encode etmiş, yani kodlamış bir şekilde karşı tarafa gönderiyor arkadaşlar. Form method da yine benzer bir şekilde form metotta bunu postla mı gönderecek, get'le mi gönderecek, ikinci bir submit butonunu onu ifade ediyor. Form target, biraz önce sadece target yapmıştık. Burada form target deyip blank dememiz gerekiyordu. Biraz önce şunu yazarken düzgün yazmamıştık. Form target yazmamız gerekiyor. İkinci bir kısmı form başına form metnini getirerek ifade ediyoruz. Bakın, normalde bu target blank değil ama şuradaki şey form target diyoruz. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Normal submit yaptığımızda A, B iletiliyor. Şuraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Submit as dediğimizde form target yeni sayfada açılmış oluyor. Form no validate dediğimizde de no validation yapacağımız bir submit butonu ekleyebiliyoruz. O zaman normalde bunu validate etmesi gerekiyor. E-postayı, telefonu vesaire. Ama bu butona bastığımızda no validate olarak davranmış oluyor. Yani şöyle yapalım. Mesela biz şuna tıkladığımızda şurada bir bu alanı doldurun diyor. Ama şuna tıkladığımızda öyle bir şeye ihtiyaç yok. Böylece ikinci bir submit butonu da buraya eklemiş oluyoruz. No validate kısmı yukarıdaki form no validate ikinci submit butonu için gerekliyken no validate kısmını da form action'a bu şekilde ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu HTML formları için oluşturduğumuz ikinci video, ikinci ders kaydı. Bundan sonra bu formlara bir takım veri girişleri yaparak karşı tarafa, karşı taraf dediğimiz sunucu tarafına ileterek PHP kodlarıyla bunları işleyip devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça.